Show TV'de yayınlanan programına telefonla bağlanan Türkan Taşçı isimli kadını Kürtçe konuştuğu için ben Kürtçeden anlarım. Türkçe konuşun. Burası Türkiye. Doğu diliyle konuşmayın. Herkes anlasın ne konuştuğunuzu diyerek yayından alan Didem Arslan Yılmaz, bir anda sosyal medyada eleştiri oklarının hedefi oldu. Kürtçe biliyor muydu? Konuyla ilgili tartışmalar devam ederken bazı magazin sitelerinde Didem Arslan Yılmaz'ın Kürtçeyi gayet iyi bildiği ve bu çıkışı ile düşük olan reytinglerini yükseltmek için yaptığı öne sürüldü. Aslen Sivaslı bir ailenin kızı Didem Arslan Yılmaz 12 Ocak 1974 yılında İstanbul'da doğan, Türk haber spikeri ve muhabirdir. Aslen Sivaslı bir ailenin çocuğu olarak İstanbul'da doğdu. Babası Kasım Arslan, annesi ise Makbule Arslan'dır. Kadıköy Kız Lisesi ardından 1992 yılında İstanbul Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu Radyo Televizyon bölümünden mezun oldu. Sosyal medya hesabından açıklama yayınladı. Diğer yandan Yılmaz gelen tepkiler sonrası Twitter hesabından 8 maddelik bir açıklama yayınlayarak şu ifadeleri kullandı. Dünkü yayınımıza Urfa'dan gelen Hayriye Taşçı, babası beyinden 4 aylık bebeğimi kaçırıyor, bana yardım edin diyerek, ablası Ayfer Taşçı ile birlikte programımıza katıldı. Kızlar aileleri tarafından tehdit aldıklarını söyleyip, öldürülmekten korkuyorlardı. Yayın devam ederken kızların halası Türkan Hanım yayına bağlanmak istedi. Yeğenleriyle şakır şakır Türkçe konuştu. Önce kızlara Türkçe hakaretler etti. Sonra da aniden kızlarla Kürtçe konuşmak istediğini söyledi. Kürtçe olduğu için yayından almadım hala Türkan Hanım, benim ve seyircimin kızlarla konuşmasını anlamamızı istemedi. Yeğenleriyle Kürtçe konuşarak, konuşulanları gizlemek istedi. Halanın bizden önceden tercüman talebi de olmadı. Türkan Hanım'ı, Kürt olduğu için yayından aldırmadım. Yeğenlerine hakaret ve küfürler ettiği için yayından aldım. Öyle olsa yeğenlerini yayına konuk etmezdim. Kürtçe'ye bir tepkim olamaz. Yayında doğu dili diye hiçbir ifadem de yok. Özür dilerim hala Türkan Hanım, Arapçada konuşmak isteseydi, İngilizce'de konuşmak isteseydi, aynı tepkiyi gösterirdim. Çünkü onun ne söylediğini bilmemiz gerekiyordu. Kızların can güvenliğinden endişe ediyordum. Sivaslı bir ailenin kızıyım. Memleketimin doğusu batısı kuzeyi ... Kaynak bağlantısı, haberler.com blog.